Peynir var. Üstüne parmesan attık. Bakalım nasıl.
Tamamen arkasında Roma ve Vatikan var.
Donuyoruz abi. Ankara soğuğu var. Pizza biraz bize fazla geldi. Dedik ki Bologna sokaklarında bir yürüyelim. Evet, Bologna'ya gelmiş bulunuyoruz. beş dereceye indi hava. Floransa çok güzeldi, yumuşak bir havası vardı. Burası birazcık soğuk. Şimdi kalacağımız ev yaklaşık buradan bir nokta dokuz kilometre uzaklıkta. Yani Bologna'da genelde yeme içme yapacağız. Biraz gezeceğiz. Bugün yeme içme üzerine, biraz da gezme üzerine devam ediyoruz.
Hoş geldin Bologna'ya. Hadi gidelim.
Hadi bakalım, birinci gün başlasın. Biz yemek yemeye geldik Bologna'da. İlk yerimiz olacak burası. Ah, burası. Molare. Buyurun. Çok mu lezzetli?
<laughs> Çok lezzetli. Duramadım. Sabredemedim, yedim. Bologna'ya geldik. Osteria delle Moline diye bir makarnacıya geldik. Yemekleriyle ünlü olduğu için ve bolognese sosu ve lazanyası da ünlü olduğu için Şişman Şehir diyorlar buraya. Bilge ve Kırmızı Şehir de diyorlar da ona sonra gireriz artık. Başlayalım.
Bayağı lezzetli. Çok güzel.
Onun üzerinden
Lazanya için dokuz verebilirim. Çok güzel.
bir puan verdim.
Bir puan nereden? Biraz soğudu. Sen konuşmayı beklerken bir puan ondan olabilir. <laughs>
Benim genelde makarna seçimlerim e, krema, mantar, peynir, parmesan oluyor ama burada böyle bir seçeneğimiz yoktu tabii. O yüzden ona yakın bir şey söyledim. İçinde peynir var. Üstüne parmesan attık. Bakalım nasıl. Güzel. İçindeki şeye benziyor. Ne peynir olduğunu asla bilmiyorum tabii de. Tuzsuz bir peynir. Bizim şey ne o? Böreklere kullanıyoruz ya. Adını unuttum ya. Neyse dur aklıma gelecek. En iyisi değil bence benim için şu an. Çünkü buranın olayı dediğin gibi bolognese büyük ihtimalle.
Hı hı. Eskiden Bologna kanallarla dolu bir şehirmiş ama inşaatlaşmayla beraber böyle doldura doldura sadece bir kanal kalmış. Şimdi ona da Küçük Venedik kanalı diyorlar. Ama Venedik'teki gibi manzara düşünmeyin yani. Pek öyle bir manzara yok açıkçası. Birkaç pencereden böyle paralel pencerelerden izlenebiliyor. İki tarafı evlerle dolu böyle.
Şimdi biz Bologna'da ikinci günümüzdeyiz ama bugün nasıl gezeceğiz? Tam evden çıkınca şu kuleleri görünce çekmeden edemedim. Şimdi kahvaltıya gidiyoruz. Kahve kruvasan kahvaltı dediğimize bakmayın tabii. Cafe Terzi diye bir yere gidiyoruz. Bugün programımız çok yoğun. Bakalım ne kadarını yapabileceğiz. Bütün Bologna'yı gezmeyi planlıyoruz. Çünkü yarın dönüş vakti.
Kafe Terzi'ye geldik. Burası Bologna'nın en ünlü kafelerinden bir tanesi sabah kahvaltı için. Americano'yu değişik suyla servis ediyorlar. Ama tadı gerçekten güzel. Buradaki çoğu insan espresso tercih ediyor zaten de. Espresso'nun miktarı bize az geldiği için şimdi sabah sabah bir Americano ile güne başlayalım dedik.
Şimdi ben kremalı söyledim ama değişik olsun diye söyledim. İkisinden de deneyeceğiz. Bu işi yapıyorlar ya. Güzel. Bundan da ısırabilir miyim?
Tabii tabii.
Seninki ama.
Benimkinde de. <laughs> Hangisi daha iyi?
İkisi de iyi. İkisini de güzel yapmışlar. Kaç gündür o kadar çok yiyoruz ki artık ayırt edemiyoruz galiba. Hangisi daha iyi, hangisi daha kötü. Gayet iyi. Buraya gelebilirsiniz.
Bologna'nın simgesi iki kulenin önündeyiz. Asinelli ile Garisenda. Bologna bir kuleler şehri aslında. yüz seksen tane kule varmış zamanında. Bu e, Bologna'daki asil aileler statü gereği hepsi bir kule dikiyormuş. Ama bu yüz seksen kuleden sadece yirmi bir tanesi günümüze ulaşmış. En ünlüleri bunlar. Uzun olan Asinelli, kısa olan Garisenda. Uzun olan Asinelli'nin boyu doksan yedi metre, Garisenda'nın kırk yedi metre ama en büyük özellikleri eğik olması, görüyorsunuz siz de. Özellikle Garisenda üç virgül sekiz derece bir eğikliği var. Asinelli'nin bir virgül üç. Hatta yıkılma tehlikesiyle karşı karşıya kısa olan Garisenda. Aslında daha önce de altmış metreymiş bu. Altındaki toprak çökünce çökme tehlikesiyle karşı karşıya olduğu için on iki metresini de kesmişler. Ona rağmen böyle eğik duruyor. Yani bu Bolognalılar kule işinde pek iyi değiller gibi. Uzun olana çıkılabiliyor Asinelli'ye. Biz de zaten kuleye gördük mü dayanamıyoruz. <laughs> O yüzden ona da çıkacağız birazdan e, bilet alıp. Ama güzel görünüyorlar eğik olmalarına rağmen.
Şimdi bilet bulmaya çalışıyoruz ama ben <laughs> şu kuleleri gördükçe çekmek istiyorum ya. Yamukluğu acayip. Acayip yamuk.
Şimdi güvenlik açısından Asinelli değil de Garisenda'ya çıkış yasaktı. Asinelli'yi de kapatmışlar. Biz aslında en tepeye çıkıp manzarayı oradan bir izlemek istiyorduk ama güvenlik nedeniyle kapatmışlar. O yüzden şimdi göremeyeceğiz. Bir saat kulesine gideceğiz. Oranın tepesine çıkmayı planlıyoruz. Bakalım.
Donuyoruz abi. Ankara soğuğu var. Eksi bir.
Şimdi Bologna'daki Neptün Çeşmesi'nin önüne geldik. Floransa'da da vardı bir tane. Bence oradaki biraz daha etkileyici tabii de. Neptün Çeşmesi'nde yine Neptün deniz tanrısı. Sol eliyle okyanusları ve suları kontrol ediyor. Durun diyor, durgunlaşın diyor. Sağ elinde üç başlı mızrak var. Dört tarafında da yarı balık, yarı insan kadın figürleri var. Bunlar o zamanın dört büyük nehrini temsil ediyor. Ganj, Amazon, Nil ve Tuna'yı temsil ediyor. Bu Papa tarafından yaptırılmış, Katolik kilise tarafından. O zaman biraz heykeltıraşa da baskılar olmuş o dönemde. Yok heykelin şurasını böyle yap, böyle yap falan diye. O da inadına bazı figürleri abartarak yapmış aşağıdaki kadın figürlerini. Öyle de bir hikayesi var. Güzel yani. Ama dediğim gibi Floransa'daki Neptün Çeşmesi daha etkileyici benim için.
Una mattina. Na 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 na.
Gölgede mi anlatayım?
Ciao bella, ciao bella, ciao ciao ciao.
Ha, karşıdan.
La mattina. La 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 la. Nerede anlatacağım?
Maggiore Meydanı'ndayız. Di San Petronio Bazilikası'nın önüne geldik. Burası bir yarım kalmış kilise. Yarım kalmasının sebebi bu başlarken inşaata dünyanın en büyük kilisesi olsun diye başlamışlar. Öyle yapmayı planlamışlar yani. Sonra bunu duyan Vatikan, Papalık demiş ki benden daha büyük bir kilise olamaz dünyada. Benim buna bir şekilde engel olmam lazım. Ee, gitmişler Bologna Üniversitesi'nin dağınık olan binalarını bu kilisenin arkasına sponsor olup toplamışlar ki daha fazla büyüyemesin kilise, en büyük kilise ben kalayım diye. Ondan dolayı kiliseyi yarım bıraktırmış. Tamamen arkasında Roma ve Vatikan var yani. Böyle de bir hikayesi var. Bu arada içinde de dünyanın kapalı alandaki en uzun meridyen çizgisi bulunuyor. İçeri girip görürüz şimdi de onu da. San Petronio Bazilikası'nın içindeyiz. Buranın bir özelliği var. Dünyanın kapalı alandaki en uzun meridyen çizgisi burada yer alıyor. Başlangıç noktası da burası.
Şimdi biz Piazza Maggiore'ye geldik. Bir kiliseye girdik. O kiliseden sonra bir şeyler içmek istedik. Buraya kahve içmeye gelebilirsiniz. Adı Bidibo Cafe ve Bistro. bir otuz euro espressoları ve uygun. Burada bir mola verebilirsiniz. Çünkü hava gerçekten çok soğuk. Biz de bir ısınmak için girdik. Öyle yani. Afiyet. Biz şimdi Saat Kulesi'ne bilet aldık. Bu merkezde bir tane yer var. Bologna Welcome yazan bir yer. Oradan bilet alıyorsunuz. Biz oradan aldık. Bir de Bologna'daki amfiye gireceğiz. Üniversitenin amfisine. Onun için de online bilet alınıyormuş. Onu alacağız. Burada okumak varmış ha. Burası bayağı güzel.
Şimdi fısıltı duvarlarına geldik. Bir uçta ben duracağım, bir uçta Hakan duracak. Kamera bende olacak. Bakalım sesini duyacak mıyız?
Deneyelim bakalım. Ben şu uca gideceğim şimdi. Fısıldayım sana hanım. <laughs> Gel. Gidiyorum.
Evet, seslenince. Aa, duyuluyor bildiğin. Fenerbahçe sence şampiyon olacak mı?
O sene bu sene.
O sene bu sene diyor. Vallahi çok iyi duyuluyor ya. Ben çok üşüdüm, hadi gidelim. Gidelim Gaffur. Çok iyi değil mi? Şimdi biz saat kulesine çıktık da burada enteresan bir şey gördük. Bu İtalyan saat sistemine göre Hakan Floransa Katedrali'nde anlatmıştı hatırlarsanız, yirmi dört saati gösteren. Burada da bir saat var. Nasıl okunduğunu tabii merak ettim ben bir fizikçi <laughs> olarak. Şimdi şöyle mesela bir ile iki arasını gösterebiliriz. Burada böyle on iki bölme var ve bunu çeyrek ayırmışlar. dört periyot yani burası. Anladığım kadarıyla da bu her bir periyot on beş dakika haliyle, yani her bir çizgi beş dakikayı temsil ediyor. Mesela şu anki saati okumak istersek de şuraya bakabiliriz. Şimdi burası on bir ve on iki arası. Yani saat on ikiye geliyor gölgeye göre. Burada da son çeyrek artık on ikiyi bayağı bir geçmiş. Mesela son çeyrek şurası burada. on iki, bir ya da iki falan geçiyor olması lazım şu an saat. Bence öyle okunuyor. Şimdi saat kulesinin tepesine çıkarken bize imza attırdılar. Hani herhalde çok dik burası. Biraz tehlikeli. Kendi rızanızla çıkıyorsunuz diye attırdılar. Bayağı dikmiş bu arada.
Dünyanın en eski üniversitelerinden birine geldik. Bologna Üniversitesi'ne. Burada anatomi amfisini ziyaret edeceğiz. Teatro Anatomica çok ünlü. O yüzden biz de bir bakalım dedik. Meslek icabı ben de çok meraklıyım tabii. Burası Avrupa'nın ilk üniversitesi, Bologna Üniversitesi. Bayağı da güzel bir üniversite. İçi böyle sanat eseri gibi. Tavanda freskler, kabartmalar bayağı güzel. Şimdi Teatro Anatomica'ya gidelim. Şimdi Teatro Anatomica'ya geldik. Beni biraz heyecanlandıran bir yer mesleki olarak da dünyanın en eski anatomi amfilerinden bir tanesi. Avrupa'nın da ilk anatomi amfisi. Burada arkamda Hipokrat'ı görüyorsunuz. Ortada bir kadavra masası var. Buradan Ankara tıplı arkadaşlarıma da selam olsun. Bizim Sıhhiye'deki anatomi amfisinde pratik salonu ayrı, teorik salonu ayrı olurdu. Yani kadavraları incelediğimiz yer başka bir salonda, teorik ders aldığımız başka bir salonda olurdu. Burada kadavra masasını ortaya koymuşlar. Teorik pratik anladığım kadarıyla beraber yapıyorlardı o zamanlarda diye düşünüyorum. Burada da derisi soyulmuş insan heykelleri var.
Bologna'ya yemeğe içmeye geldiğimizi söylemiştim ama pizza seviyorsanız Bologna'da ilk uğramanız gereken yer, şiddetle tavsiye ediyorum. Piazza da Michele. Konumda paylaşırız zaten. Şimdi duble mozzarella'lı bir margarita pizza söyledik. Buranın tek kötü özelliği çok iyi pizza yaptığı için aşırı kalabalık. Take away alan da çok. Kapıda sıra var zaten. Biz oturarak almayı tercih ettik. Bir kırk beş dakika falan sürüyor pizzanın gelmesi. Ama size garanti ediyorum değecektir. O yüzden bekleyin yani. E, pizzaların boyutu biraz büyük. E, standart öyle bizdeki gibi medium, küçük, büyük gibi şeyleri yok. Boyutları yok. Tek tip böyle büyük. Biz bir tane söyledik. Büyük ihtimal akşam bir daha uğrayacağız <laughs> diye düşünüyorum ama başlayalım. Tadalım. Şöyle. E, duble mozzarella'lı söylediğimiz için biraz peynir dağılacak. Böyle alayım ben. Hoppa. Ben böyle kenar çok severim. O yüzden kenardan başlayacağım. Ama bu sefer elle yiyeceğim. Hmm. Çok iyi. Üstünde fesleğen de var.
Şimdi pizza biraz bize fazla geldi. Dedik ki Bologna sokaklarında bir yürüyelim. O yüzden e, Bologna sokaklarında on beş kilometre boyunca görebileceğiniz revaklar mevcut. Bu kemerlerden bahsediyoruz. Burada buna portico diyorlar. Eğer size böyle yağmur çamur sevmem, kışın ne yapacağım, başka şehirde gezmek istemiyorum diyorsanız Bologna tam size göre bir şehir. Burada dolanabilirsiniz. İnsanlar da hep revaklar altında dolanıyor.
Bizim şimdi Bologna'da son günümüz bugün. Havalimanına doğru gidiyoruz. Bugün pazar. Pazar olduğu için her yer kapalı. Tabii biz bunu unutuyoruz bazen. Ama yol üstünde bir tane çok lokal bir yer gördük. Adı Impero Bar Pasticera mı bilmiyorum. Impero diye bir yer. Bayağı uygun. Kahve kruvasandan daha ucuz. <laughs> Bu bir altmış euro bu kruvasan. Ben böyle reçelli bir şey söyledim. Americano da bir nokta üç euro. Yol üstünde burada kahvaltı yapabilirsiniz. Ee, biz artık gidiyoruz. <laughs> Havalimanına doğru yürüyoruz şimdi. Ee, yine bu revakların altındayız. Hava soğuk. Ee, evet, <laughs> bugün pazar, her yer kapalı. Genel bir değerlendirme yapalım dedik. Burayı biz bir buçuk günde bitirdik. E, bir buçuk günde her yeri gezebiliyorsunuz. Yeme, içme, tarihi yerler, her yer gezilebiliyor. Ev hakkında biraz sen bahset istersen.
Şimdi evin yeri çok önemli. Nerede tuttuğunuz. Piazza Maggiore'ye yakın bir ev tuttuk. Tam da Asinelli ile Garisenda kulelerinin dibinde, böyle bir dakika yürüme mesafesinde. Evin yeri çok iyiydi. Zaten paylaşırız. Ev de çok iyi ısınıyordu ve temiz ve güzel bir evdi yani. Tavsiye edebilirim kaldığımız eve. Zaten evin yeri çok güzel olduğu için gidecek her yere de, gezecek her yere de yürümeyle gezebiliyorsunuz. Mutlaka görmeniz gereken Di San Petronio Katedrali var. Bologna Üniversitesi'nin içinde Teatro Anatomica var görülmesi gereken. Maggiore'nin etrafında çok sayıda yemek yiyecek yer var. Bu arada her yer restoran. Sırf yemek yemeye gelinir yani Bologna'ya. Bolognese sosu ve lazanyayı denemeniz gerektiğini düşünüyorum. Pizzaları da lezzetliydi. Buraya iki günlük bir seyahat yeterli olur bence. Biz Floransa'ya üç gün, Bologna'ya da iki gün ayırdık. İçimizde bir şey kalmadan gezdik, yedik yani. Beş günlük bir seyahat bu ikisi için yeterli olacaktır diye düşünüyorum ben. Eklemek istediğim bir şey var mı senin şu?
Soğuk, gidelim. Artık gidelim. Uçağı kaçırmayalım.
Şimdi Bologna tren istasyonuna geldik. Buradan havalimanına gideceğiz. Havalimanına Marconi Express'le gidiliyor. Oraya bilet alacağız. Bileti de bayağı şöyle göstereyim. Büfeden falan alabiliyorsunuz. Şöyle bir yerden alıyoruz şu an bileti. Biletleri aldık. Kaç euro bilet?
on iki seksen euro.
on iki seksen euro.
Gelirken makineden almıştık. Burada büfede satılıyormuş. Havaalanına doğru gideceğiz. Aldığınız bileti sakın atmayın. Sorabiliyorlar. İtalya'da kesinlikle yolculuğunuz boyunca biletinizi yanınızda bulundurun. Cezası var. Yani yüksek miktarlarda ceza ödeyebilirsiniz, biletimi kaybettim derseniz.